Merhaba sevgili Başaklar. Bugün sizinle Aralık ayına tarot burç yorumu yapacağız. Aralık ayında sizleri neler bekliyor onlara bakacağız. Buradaki tarot kartlarından da size kart çıkarıyorum. Sevgili Başak burçlarını Aralık ayında neler bekliyor? Bakalım birinci kartımız. 7 kılıç. Hırsızlıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Arkanızdan dönen oyunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani siz görmeden, bilmeden arkanızdan böyle bir oyun oynayan insanlar söz konusu olacağını gösteriyor. Yani sizin gözünüzün önünde bile size yalan söyleyen, sizi gerçekten yanıltan, yani böyle çok farklı sisli bir şeyleri yapan, sisli puslu böyle yani ne olduğu belli olmayan bir şeyler söz konusu olacağını gösteriyor. Yani siz bu insanı yani çok anlamayabilirsiniz. Gerçekten size iyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor? Gerçekten bunun farkında olmayabilirsiniz. Yani size çok sanki iyi davranıyormuş gibi şeyler söz konusu olabilir ama gerçekte böyle değildir. O yüzden bunların da farkında olmanız gerekiyor. Ufak tefek hırsızlıklara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve gerçekten de yalancı, dolandırıcı insanlara da ve böyle bir durumlar söz konusu olabilir. Bunlara da dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili Başakları Aralık ayında neler bekliyor? Bakalım. İmparatoriçe böyle kartımız çıktı. Bu kart çok güzel bir kart sevgili Başaklar. Venüsyen bir konular ön plana çıkacağını gösteriyor. Yani ilişki konuları, sevgi, keyif, zevk, sefa, mutluluk, huzur gibi konular ön planda olacağını gösteriyor. Yani bu konuları kendi hayatınıza çekmek için her şeyi yapacağınızı gösteriyor. Ve bu dönemde de böyle konfor alanınızı yaratmak, gerçekten konfor alanınızdan çıkmak istememek, daha da böyle keyfinize düşkün olmak, daha da böyle isteklerinizi yapmak gibi, yani sizi sınırlayan şeylerden uzaklaşmak, tamamen böyle sizin arzularınız sizi böyle yönlendireceğini gösteriyor. Ve bu dönemde de bolluk bereket anlamında parayla ilgili konularda gerçekten inanılmaz bolluğunuzun, bereketinizin artacağını da gösteriyor. Gerçekten uzun süredir belki çalışıyorsunuz, kendi alamadıklarınız var. Bunları bu süreçte gerçekten alacağınız bir zamanı da gösteriyor. Ya da çok böyle zengin, gerçekten kendisini böyle ayakları yere sağlam basan insanlardan da güzel böyle bir tekliflere alabilirsiniz. Ama bu süreçte tekliflere de biraz dikkatli olmalısınız. Çünkü ilk dediğim gibi ilk kartımız biraz olumsuz çıktı.
Şimdi sevgili Başaklar, size bir tane daha kart çıkartmak istiyorum ama burada böyle bebek haberi almak isteyenler, çocuk sahibi olmak isteyenler için de çok güzel bir dönem olduğunu gösteriyor. Hamilelik haberleri alabilir ya da yeni bir ilişkiye başlayabilir, yeni sevgili gibi şeyler de söz konusu olacağını gösteriyor. Şimdi sevgili Başaklar, buradan da size bir tane kart çıkarayım. Bakalım. Sevgili Başak Burçlarını Aralık ayında neler bekliyor? Bakalım. <laughs> Şimdi Azize kartımız çıktı. Yani burada dişil enerji çok hakim. Yani siz bu süreçte sezgileriniz inanılmaz kuvvetli olacak. İnsanları anlamakta, insanları görmekte, bazı sırları çözmekle alakalı konularda da inanılmaz yetenekli olacağınızı gösteriyor. Bir de sevgili dostlar, para kodu danışmanlığı veriyorum. Numeroloji eğitimi almıştım ve para kodunda paralarınızı neler engelliyor, para kanallarınız neden kapandı, büyük paralara gidebilmeniz için neler yapmanız gerekiyor, para kanallarını açmanız için neler yapmanız gerekiyor, sizin büyük paralarınız nerede, büyük paralara giden yolda kapıyı açmak için anahtarını almak istiyorsanız, kendi parayla ilgili konuda misyonunuzu gerçekleştirerek büyük paralara adım atmak istiyorsanız para kodu size yardım edecek. Para kodu danışmanlığı almak istiyorsanız yorumlarda WhatsApp linkini bırakacağım. Linke tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Anne ile alakalı konularda ön planda olacağını gösteriyor. Yani annenizle ilgili konular, annenizin yanına gitmek ya da anne taraftan böyle gelen, annenizin ailesi taraftan gelen yeteneklerinizin farkına varabilirsiniz. Bu süreçte annenizle böyle daha da konuşarak daha da farklı bir sırları öğrenebilirsiniz. Kendi ailenizle alakalı konularda bazı sırları çözebilirsiniz. Ya da başka insanların bir sırrını öğrenebilirsiniz bu süreçte. Ya da çok böyle saklanan, gizli böyle bilgileri öğrenebilirsiniz. Ya da bu süreçte böyle ezoterik konularla ilgilenen, mistik konularıyla ilgilenen, böyle astroloji, tarot ya da buna benzer böyle bir bilimlerle, ilimlerle ilgilenen, daha da böyle dişil enerjiyle alakalı bilgileri almak gibi şeyler de söz konusu olabileceğini gösteriyor. Bu süreçte bir de yani çok fazla böyle ezoterik konular, gerçekten mistik konular sizi böyle çok saracağını gösteriyor. Ve bu dönemde de kendi huzurunuz, kendinizi nasıl hissediyorsunuz, psikolojinizle alakalı konularda da böyle bir ilgileneceğinizi gösteriyor. Yani gerçekten ben kendimi nasıl hissediyorum, iyi mi hissediyorum yoksa psikolojim zayıf mı? Bununla ilgili konularda da böyle bir ilgileneceğinizi gösteriyor. Şimdi sevgili Başaklar, Başaklar bu zaten sizin kartınız. Demek ki enerjiniz kendi yerinde olacak. Bir şeyleri analiz etmek, çözmek gibi konularda ön planda olacak. Şimdi Buradaki deniz kızları tarot kartlarından da size kart çıkarıyorum. Sevgili Başak Burçlarını Aralık ayında neler bekliyor? Bakalım. 5 kılıç kartımız. Kılıç kartları da çok çıkıyor. Demek ki zihniniz de size bazı şeylere gelmenize izin vermiyor. Yani zihniniz inanılmaz sizi bu süreçte yanıltacağını gösteriyor. Zihniniz sanki sizin düşmanınız gibi hissedebileceğinizi gösteriyor. Yani sanki size karşı çalışıyor. Yani kalbinizde bir şeyler, güzel şeyleri yapmak istiyorsunuz. Güzel şeylere gelebilmek istiyorsunuz. Ama bu zihniniz bazı şeylerden size çok engel olabileceğini ve çok fazla böyle yanlış bir şeyleri de yapabileceğinizi de gösteriyor. Ya da size karşı bazı insanlar böyle daha da savaşla gelebilir, daha da gerginlikle gelebilir, sizi böyle haksız bir duruma düşürmek isteyebilir, haksızlıklarla uğraşabilirsiniz. Böyle bazı insanlar size savaş da açabilir. O yüzden bu süreçte hiç kimseye prim vermemeye özen göstermeniz gerekiyor. O zaman kaybeden olmayacak bu savaşta. Şimdi yani incitmekten sakının ve sizi incitmesine de izin vermemeniz gerekiyor bu süreçte. Yani böyle gerçekten sizi incitmek isteyen, gerçekten size zarar vermek isteyen insanlar ya da bir durumlar söz konusuysa oradan acilen uzaklaşmanız gerektiğini gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili Başak Burçlarını Aralık ayında neler bekliyor? Bakalım. Bu 8 tılsım kartımız çıktı. Ama parayla ilgili konularda her şey güzel olacağını gösteriyor. Yani gerçekten kendi emeğinizle, kendiniz böyle mutlu olarak, gerçekten böyle sevdiğiniz bir işleri yaparak da güzel paraları kazanabileceğinizi gösteriyor. Ya da ek bir işte çalışarak, hobilerinizi yaparak ya da sevdiğiniz bir şey var bunu yaparak da böyle bir paraları kazanabileceğinizi gösteriyor. Ya da bu süreçte gerçekten sevdiğiniz bir işi bulabilirsiniz. Ya da bu süreçte çok çalışabilirsiniz. İnanılmaz çalışacaksınız. Yani boş zamanınız bile olmayacak. Ama güzel de paraları kazanabileceğinizi ya da ek gelirler edebileceğinizi de gösteriyor. Bu süreçte böyle gerçekten benim işim nedir acaba? Ben neyi yapmayı seviyorum? Bunun üstünde de düşünüp ve bununla ilgili konularda da para kazanabileceğinizi gösteriyor. Şimdi Lenormand kartlarından da size bir tane kart çıkartacağım. Sevgili Başaklar, tavsiye olarak bakalım size ne tavsiye verecek. Başak burçlarına Aralık ayına tavsiye. Bakalım.
Ay kartı çıktı. Bu süreçte duygularınızı dinlemelisiniz. İç sesinizi dinlemelisiniz. İç sesinize kulak vermelisiniz. Gerçekten ne diyor? Gerçekten kendinizi huzurlu hissediyor musunuz? İlk dediğim gibi psikolojiyle ilgili konularla ilgilenmek, böyle tarot ya da ezoterik konularıyla ilgilenmek, meditasyonlar yapmak, korkulardan arınmak gibi konular çok iyi geleceğini tavsiye ediyor. Böyle yorum oldu size sevgili Başaklar. Güzel, mutlu bir ay diliyorum. Güzel geçsin. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.